Herkese merhaba. Şimdi Arjantin'de, Brezilya'da aslında bu böyle yaptığın zaman kimse şaşırmaz. Ama bizim ülkemizde yaptığın zaman böyle çok alışık olmadığımız için çok şaşırırız, çok hoşumuza gider. Kasaba gitseniz deseniz ki bana bir kuşbaşı ver, yağsız olsun. O hayvanın kuyruğa yakın sokumundan çıkartır bir parça, keser, yağsız, birazcık sert olur ama sana onu kuşbaşı olarak verir. Çünkü bizim kültürümüzde bu var. Fakat bu eti o dışının yağ katmanıyla beraber şişe takıp geçirip pikanya diye insanlar yiyorlar. Ben de kasabım Hanifi'ye gittim. Pikanya aldım. Pikanya yapacağız. Aklımda bir de bir soğan var. Böyle hep biz böyle mangalda böyle soğan takarız şişe ama onu da bir lezzetlendirmek lazım. Bunların ikisini birlikte yapacağız. Çok basit, çok pratik. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, et bu. Nedir? Pikanya nedir? Neden çok fazla bilinmiyor? Antrikot gibi, bonfile gibi. O da bizim eksikliğimiz. Aslında bizim kültürümüzde pikanya yani pişirme şekli olmadığından bilinmiyor. Yoksa bu etten genelde kuşbaşı yaparlar. Ama eğer güzel pişirirsen harika bir ettir. Şimdi gerçekten iyi bir pikanya. Güzel pikanya. Peki iyi pikanya nasıl olur? Onu göstereyim. İşte böyle üstü bu kalınlıkta, hatta daha da kalın. Ne kadar kalın olsa o kadar iyi. Bir yağ tabakası olması lazım. Görüyor musun? Mükemmel bir pikanya, mükemmel. Şu yağ dokusuna bakar mısın? Şu aradaki geçişlere. Hayvan çok iyi. Gerçekten çok iyi. Bu konuda Hanifi'yi tebrik ediyorum. Şimdi pikanya hazırlaması acayip basit bir et. Çok basit. Sadece nasıl yapacağımızı bileceğiz. O da şöyle. Bakın. Şişlere dizeceğimiz için şöyle gösteriyorum kalınlığı. Şöyle keseceğiz. İçinde görüyor musun? Şuna bakar mısın? Müthiş. Şöyle. İşte böyle. Evet. Şimdi pikanyayı şöyle katlamamız gerekiyor. Gördün mü? Bir el yordamıyla şöyle katladım.
Ve şişi şuradan tuttum. Tam ortadan diğer taraftan çıktım. Aynı şekilde bunu da şurası içte kalsın ki orası pişsin. Evet. Bu birincisi. İkincisi şunu yapalım. Buralar birazcık daha zayıf oldu ama olsun. Peki ne ister bu et? Ne ister? Sordum bu ete ne istediğini. Hiçbir şey istemez. Bu ne karabiber ister, ne baharat ister. Bu hiçbir şey istemez. Bu sadece tuz ister. Sadece. O da şöyle bir çekme tuzu. Himalaya olur, Çankırı tuzu olur, kaya tuzu. Şöyle yüzeye. Şunları yanlış takmışız ya. Şöyle takmamız lazım. Evet. Sadece yağ tuz atmadım. Şu içlerine tuzladık. Şuraları da temizleyelim. Evet. Şimdi bunun pişirmesi birazcık farklı. Şimdi dedim ya pişirmesi birazcık farklı diye. Adamlar da Brezilya'da, Arjantin'de bunun makineleri var. Biz bunu direkt ateşe temas ettirmeden şöyle ortaladık ateşi ve etleri getirdik, yanlara koyduk. Bak, direkt ateşin üzerine koymuyorum. Yanlara koyuyorum. Yavaş yavaş pişecek. Acele etmeyeceğiz. Bu birazcık sabır işi. Şimdi öyle çok fazla pişmesini beklemeyeceğiz. Gördün mü rengi? Hemen çevir. Yani böyle bir nevi çevirme gibi döndüre döndüre renk böyle koyu kahverengi oluncaya kadar. Hatta şöyle kebapçılarda oluyor ya, kare şişler var. Onunla olsa mesela harika olur. Bak şimdi bir de şöyle elle burayı tutacağım böyle.
Şimdi tuzları çok net görüyorsunuz. Gördünüz mü? Böyle kurudu. Hatta ateşten böyle patladılar. Şimdi su onu böyle içe doğru çekiyor. Ama ilk kat ne kadar da olsa çok tuzlu olacak. Ve en keyifli tarafı o. Tuzlu sevenler için. Şimdi pikanya etinin yanına öyle çok fazla bir şey istemez. Ama hazır mangal yanıyor. Şöyle güzel bir şey göstereceğim size. Birazcık zeytinyağı koydum. Birazcık şöyle bir tatlı kaşığı kadar nar ekşisi. Varsa birazcık balzamik sirke. O da bir tatlı kaşığı kadar. Tuz. Şöyle birazcık ketçap da olur. Şöyle acı biber. Ve biraz da kırmızı toz biber. Patladı. Olsun. Şunları güzelce karıştır. Soğanı dörde böl. Evet. Şimdi burada bir tur sürelim. Evet, şimdi pişirmeye gidiyoruz. Evet. Soğanları ateşin üzerine koyabiliriz. Bunlar ne olmuş? Onu göstereyim ben size de. Bunlar ne olmuş? Bunlar fena olmuş. Hele şunun rengine bakar mısın? Çevir. Evet, dediğim gibi birazcık uğraştırıyor. Birazcık uzun sürüyor. Öyle eti koy çek gibi değil ama tadına doyamayız. Soğanı yüksek ateşte olduğu için ara ara çevirelim.
Evet, herhalde bir 20 dakika olmuştur. Ne halde etlerimiz onu göstereyim ben size. Bakar mısınız? Renk böyle olacak. Tam böyle. Bir iki dakika sonra bunlar tamam. Şunu da göstereyim. Gördün mü? Renk bu olacak. Yalnız soğanlar var ya, renk olarak acayipleşti yani. Bakar mısınız? Evet. Etler tamam. Bakar mısın? Bunlar tamam. Bunları alalım. Bakıyoruz buna. Bu da iyi. Soğanlara bakıyoruz. Soğanların bir iki dakikası daha var. Burayı da şöyle koyalım. Hadi gidelim. Soğanlar artık olduğu kadar şöyle kenarda dursun. Hatta etin suyunu çekmesi için oraya bırakayım. Şimdi burada şöyle bir şey var. Gidersin bir pikanya mutfağına. Adam gelir böyle şişle. Şişten zaten bir süre sonra damlamalar başlar. Bak. Bak görüyor musun? Başla izle şişi. Şıp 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 damlamalar başlar. Ama bu işin esprisi şudur. Tabağına gelir. Şöyle döner misali. Gördün mü? Döner misali böyle et keser. Bak birinci kat, ikinci kat, hatta şöyle üçüncü kat idealdir. Burada bir daha pişirmek lazım. Şunu bir daha şöyle kalın keseyim. Evet. Şimdi arkadaşlar diyeceksiniz ki abi ya bu pişmemiş diyeceksiniz de kurban olayım demeyin ya. Ne olur. Bu pişmiş. Bir kere ette kan olmaz. O miyoglobin. Yani kan rengini veren madde. Müsaadenizle. Ya ağızda şelale patlar mı ya? Bildiğin ağızda şelale patlamış. Şurası asıl tuzlu olan kısım.
Şimdi böyle bonfile gibi çok yumuşak bir et değil. Ama acayip lezzetli bir et. Hiç durmadan şöyle yapacağım. Gördün mü? Çok zevkli iş. Döner keser gibi. Hatta bu böyle mangalın başında oturacaksın. Orada yapacaksın bunu. Evet. Şimdi etler ortada. Soğanlar. Bu sefer oldu soğanlar. Bak. Lavaşı aldık. Hani Arjantin, Meksika usulü ya. Lavaşı aldık. Şöyle suya bandık. Damla damla etin üzerine damla. İki tane soğan al. Eti yatır. Sadece tuz, et, soğan. Tekrar müsaadenizle. En önemlisi ne biliyor musun? Etin, güzel etin sırrını anlatayım size. İyi et işin %40'ı. İyi pişirme diğer %40'ı ne yaptı? %80. %20'si de sevdiklerinle beraber yiyeceksin. Şu eti otur tek başına böyle keyif alamazsın. Eti soğutmayacağız. Hemen sevdiklerimizle beraber yiyeceğiz. Ben öyle yapıyorum. Mutfağa giriyorum ve sevdiklerim için yemek yapıyorum. Sen de öyle yap. İnşallah beğenmişsindir. Kasaba gideceksin, diyeceksin ki ben pikanya istiyorum. Neydi pikanya? Kuyruk sokumu. Anlamıyorsa bu videoyu izlettir. Al mangala. Mis. Mis. Evet. Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir de şöyle bir şey geldi aklıma. Şöyle lavaş yerine soğanla yiyeyim. Hadi görüşürüz.